Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft demişim. Kanal tanıtımını çekeceğiz. Oyun KS arkadaşlar. Kanalı böyle güzel videolar var. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar onu da. Kanal güzel. Ben beğendim. Güzel videolar çekiyor. Çok iyi, bakalım o kanal tanıtımları çekiyor. 19 kanal tanıtmış. Güzel. Kanalı güzel yani, ben beğendim. Oyun videoları çok sıklıkla geliyor. Güzel. Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın. Kanal çok değerlidir ve arkadaşım sayılır. Ve bana da abone olun. Ona da arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Like ve yorumlarınızı yoruma ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.